Herkese merhaba arkadaşlar. Bu işlem birlikte bitirdiğim levelleri göstereceğim. Stereo Madness %100. Zorlanmadım. Sadece hep oynadım. Ne? 17 deneme mi? Tamam. Oo, 34 deneme, 24 deneme oğlum, bu ne? 64 çok az deneme hep. Hemen de bitiriyormuşum ya. Bana çok deneme gibi geliyor. Evet, bu Allah'ın belası, tamam. Nasıl 83 oğlum? Evet, 600 deneme. Aa! Total jump sayısı 10.000 olacak. Eleştirmek, evet, bu da çok gıcık bir level. Hexagon Force. Blood Processing. Öyle. Toe 2. Tabi bu da sonuncu levelin Allah belası, az daha bitiriyordum. Evet. Videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.